Dediğimiz Dünya Türk İş Konseyi Kurultayımızın gala yemeğimize hoş geldiniz. Bugün gün boyunca gerçekten son derece verimli konuşmalar gerçekleştirildi. Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklama ve değerlendirmelerini not ettik. Başkanımız beraberinde Sayın Bakanlarımızla birlikte Sayın e, Ticaret Bakanımız Ömer Bolat'ın, Sayın Arslan buyurun efendim.
Dünya gerçekten düşük bir büyüme döneminde. Yani önümüzdeki beş yıl ortalama yüzde üç civarında bir küresel büyüme öngörülüyor. Bu kısmen tabii ki yüksek enflasyonla mücadele için parasal sıkılaştırmayı yansıtmakla birlikte aslında daha yapısal bir takım karşı rüzgarları yansıtıyor. Çünkü dünya çok büyük bir borç içinde büyümeyi sınırlıyor. Dünya aslında son yıllarda büyük bir çekişme nedeniyle korumacı bir patikada yoluna devam edecek gibi görünüyor. Ülkemiz açısından baktığımız zaman özellikle pandemi sonrası da bir trende dönüşmüş olan yakın yerlerden tedarik veya dost ülkelerden, piyasalardan tedarik trendi çok önemli bir trend. Dolayısıyla ben Türkiye'nin o açıdan çok büyük avantaja sahip olduğunu düşünüyorum. Tabii önce bir makro finansal istikrarı tesis etme durumundayız. Ee, şunu söyleyeyim, bizim programın üç tane temel bileşeni var. Birinci bileşeni dezenflasyon. Yani fiyat istikrarının tekrar sağlanması. Maalesef dünyada da pandemi sonrası çok yüksek enflasyonist bir dönem söz konusu ama tabii Türkiye'deki enflasyon çok daha yüksek seviyelerde. Enflasyonun yüksek olduğu yerlerde iş yapmak kolay değil. Öngörülebilirlikten, sürdürülebilir büyümeden bahsetmek zorlaşıyor. Türkiye'yi tekrar yüksek, sürdürülebilir, dengeli bir büyüme patikasına sokmak için enflasyonla mücadelede biz kararlıyız. Daha önce başardık, tekrar başaracağız. Dezenflasyon programı deyince aklımıza tabii ki parasal sıkılaşma geliyor. Dünyada da öyle. Aslında sadece Türkiye'de değil. Bakın size bir rakam vereyim. Son yirmi bir ayda on iki gelişmiş ülke Merkez Bankası toplam yüz yedi kez, yirmi iki gelişmekte olan ülke ise yüz altmış iki kez faiz artışına gitti.
Ve şu anda küresel enflasyon aşağı yönlü bir trendde ama uzun vadeli ortalamaların hala çok üzerinde. Dolayısıyla ülkemizde de bir parasal sıkılaşmaya gidiyoruz. Aynı zamanda seçici kredi sıkılaşmasına da gidiyoruz. Bunun amacı kıt olan imkanlarımızın üretken alanlara kanalize edilmesi. Bizim bu dönemde en büyük önceliğimiz ihracat. İhracat dediğiniz zaman tabii ki işin içinde üretim var, istihdam var, yatırım var. Dolayısıyla aslında Cumhurbaşkanımızın da hep vurguladığı gibi yatırım, istihdam, üretim ve ihracat perspektifine sahibiz. Ülkemizdeki kıt kaynakların bu alana kanalize olması noktasında kararlıyız. O nedenle seçici kredi düzenlemelerine gidiyoruz. Bunun yanında tabii miktarsal sıkılaştırma da söz konusu. Ve bütün, bir bütün, bu bütünlük içerisine baktığımız zaman önümüzdeki dönemde tabii ki enflasyonun özellikle iki bin yirmi dördün ikinci yarısından sonra çok ciddi bir şekilde aşağı yönlü kalıcı bir trende girmesini bekliyoruz. Çünkü para politikası gecikmeli olarak çalışıyor. Kredi politikası benzer şekilde. Maliye politikası tabii depremin etkisiyle bir süre daha genişleyici gibi görünebilir. Ama deprem etkilerini bir kenara bıraktığımız zaman aslında biz tekrar Maastricht kriterine yönelik çok ciddi, yani ona ulaşmaya yönelik çok ciddi tedbirler aldık. Ve bu tedbirler sayesinde maliye politikasındaki bozulma geçici olacak. Dolayısıyla bizim programın ikinci önemli bileşeni maliye politikasında tekrar bir çıpa görevini ifa etmek. iki bin yirmi altıda deprem etkisi hariç bütçe açığı yüzde üçün ciddi bir şekilde altında olacak. Dolayısıyla hem Maastricht kriterlerini yakalamış olacağız, hem de aslında son yirmi yılda yakaladığımız ortalamalara yakın bir açıkla yolumuza devam edeceğiz. Biz maliye politikası olarak da tabii deprem yaralarını sararken bir taraftan da para politikasını destekleyici bir noktaya gelmek arzusundayız. Dolayısıyla biz tekrar ülkemizi gerçekten gelişmiş ülkelerle hızlı bir şekilde arayı kapatan bir patikada büyüyen noktaya getireceğiz.
Bu sene tabii ki bizim tahminlerimize göre Türkiye yaklaşık ilk defa bu sene bir trilyon doların üzerine çıkacağız. Yuvarlamam gerekirse bir nokta bir trilyon dolarlık yaklaşık cari kurlarla bir ekonomi haline geleceğiz. Bu önemli. Bu program dönemi sonunda, yani iki bin yirmi altıda Dünya Bankası'nın tanımıyla Türkiye gelişmiş ülkeler kategorisine kişi başına milli gelir, e, kriteri üzerinden girmiş olacak. Bunun ön koşulu fiyat istikrarıdır. Fiyat istikrarı bugün bulunduğumuz noktadan sağlanabilmesi için fedakarlık gerekiyor, sabır gerekiyor. Evet, kolay değil ama biz bunu başaracağız. Ve fiyat istikrarı ile birlikte Türkiye tekrar yüksek ama sürdürülebilir bir büyüme patikasına girecek. Son üç ay içerisinde Türkiye'nin risk primi yedi yüz baz puandan dört yüz baz puanın altına indi. Tabii ki bu seviyeler bizim için hala yeterli değil. Biz ülkemizin C D S'inin ideal olarak iki yüz baz puanın altına orta vadede düşeceğini ümit ediyoruz. İhracatçımızın tabii ki verimliliğe odaklanması gerekiyor. Biliyorum işin zor tarafı o. Ama zaten verimli değilseniz, doğru alanlarda değilseniz, kâr marjlarınız yeterli düzeyde olmayınca da zorlanıyorsunuz. Sadece kur üzerinden rekabet gücünün kazanılamayacağını tarih defalarca bize göstermiştir. Esas olan verimliliktir. Esas olan inovasyondur. Bu da büyük oranda yapısal dönüşümle kaynakların doğru alanlara kanalize edilmesiyle ilişkilidir.